Kuruma oluyor. Havalar da soğuk gidince o kurumaların daha da artmasına neden oluyor. Bazen işte sık banyolar sonrası da o kurumalar artabiliyor. Dolayısıyla mutlaka nemlendirilmesi gerekli kışın cildimizin.
Evet.
Cildimize uygun bir nemlendiriciyle, eğer yağlıysa cildimiz daha yağsız bir nemlendirici, yağsızsa da tam tersine yağlı bir nemlendiriciyle cildin bakımının yapılması lazım. Ama tabii ki en önce gelen cilt temizliğinin yapılması. Cilt temizliği yine cildimize uygun bir temizleyiciyle temizlendikten sonra nemlendiricinin sürünmesi ve sonrasında da yine de kış mevsimi de olsa güneş koruyucuları ihmal etmeden kullanılmasıyla oluyor.
Güneş koruyucuyu kışında mı kullanmalıyız Melis Hocam?
Tabii yaz kış kullanmak gerekiyor. Çünkü artık bu atmosferdeki hasarlardan sonra cildimiz için zararlı olan ışınlar her mevsim bize ulaşıyor.
Evet.
Özellikle yıpranmaya yatkın, lekelenmeye yatkın ciltlerde kullanılmadığı zaman problemler oluşuyor. Onun haricinde de eğer yüzümüze bir uygulama yaptırdıysak mutlaka güneş koruyucusunu çok düzgün kullanmak lazım. Çünkü kullanmadığımız zaman tam tersine pozitif bir sonuç alacaksak negatif bir sonuca sebep olabiliyor.